Bayramın mübarek olsun baba.
Senin de oğlum.
Dolar bayrama kapalı çarşıda serbest piyasada otuz iki lira elli kuruştan, Borsa İstanbul dokuz bin sekiz yüz on dörtten yani on binin hemen eşiğinden ve bu arada ons altın dünya piyasalarında yeni zirvesi olan iki bin üç yüz elli doların üzerinden girdi. Ons altına tabii ki bayram yok. O tatil günlerinde de işlem görmeye devam edecek. Ve hem Amerika'nın verilerinden işte yarın mesela açıklanacak tüketici enflasyondan, F E D tutanaklarından yarın açıklanacak ve hatta Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararından ve tabii ki jeopolitik riskten etkilenmeye devam edecek. Önümüzdeki döneme dair iddialı bir tahmini var Bank of America'nın ons altında. Ona birazdan bakacağız. Ve ons altın yükseldikçe de yurt içinde gram altın yukarıya gitmeye devam edecek. Tıpkı bugün olduğu gibi.
Yarın bayram, bugün erken gideyim mi?
Lan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz.
Bayram sonrasında borsanın on bini şu anda eşiğinde on bini test etmesi, geçmesi sürpriz olmayacak. Ve bu arada dövizde de yükseliş devam edecek. Bu bir kontrollü yükseliş ama tıpkı bugün olduğu gibi. Bugün otuz iki nokta kırktan biz satabiliyoruz. Öğleden sonra salı günü doları otuz iki nokta altmışın üzerinden alabiliyorduk serbest piyasada, kapalı çarşıda. Bankalar arası piyasada ise otuz iki nokta on dokuzda şu anda. Ama Merkez Bankası geçtiğimiz haftadan beri otuz iki liranın altında ne bulsa alıyor. Ve bu sayede Merkez Bankası'nın rezervleri geçen haftadan bu yana epey bir toparlandı. beş yüz yedinin yine hesabına göre dört günde sekiz buçuk milyar dolar Merkez Bankası net döviz pozisyonu iyileşti. Bu tabloda onu görüyorsunuz işte. Ama iyileşti dediğimiz o kadar eksideydi ki eksi yetmiş beş milyar dolara inmişti. Tüm swaplar yani para takasları ve hazine dövizleri düşülmüş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası net döviz pozisyonu ve geçen haftadan bu yana işte piyasadan dolar topladığı için sekiz buçuk milyar dolar iyileşti ve eksi altmış altı nokta bir milyar dolara geldi. Ama daha gidecek çok yolu var Merkez Bankası'nın bu rezervleri kapatabilmek için, pozitife yaklaşabilmek için. Bunu yapmak istiyor. Mehmet Şimşek Hazine Maliye Bakanı önceki gün görmüştük. Rezerv biriktireceğiz demişti. Yani Merkez Bankası önümüzdeki dönemde dolar toplamaya devam edecek. Eğer tabii ki geçen hafta olduğu gibi Türkiye'ye sıcak para girişi devam ederse. Bunu bayram sonrasında izleyeceğiz. Ama bu bize Merkez Bankası'nın dövizde çok fazla düşüşe izin vermeyeceğini, çünkü biraz düşse hemen dolar alacağını söylüyor. Ve ikincisi bu arada yurt içinde enflasyon çok yüksek olduğu için, hatta bu ay biraz daha büyük olasılıkla yükseleceği için önümüzdeki dönemde Türk lirasının enflasyon kadar olmasa da onun beş on puan altında değer kaybedeceğini, yani doların yine önümüzdeki dönemde dünkü videoda görmüştük, enflasyon kadar olmasa da ona yakın bir oranda yükseleceğini söyleyebiliriz. En azından ekonomi yönetiminin planı bu. Bunu yapmak istiyor. Bunu yapması için ama Türkiye'ye sıcak para girişinin devam etmesi ve işte yerlerin döviz talebinin yeniden artışa geçmemesi de gerekiyor.
Ons altının yükselişini sürdürüp sürdüremeyeceği ise bu hafta açıklanacak verilere, özellikle de yarınki tüketici enflasyonuna elbette önemli oranda bağlı. Ama şimdi sadece Amerika'nın verileri değil ons altını belirleyen ne zamandır jeopolitik risk ve özellikle Çin Merkez Bankası'nın altın alımları da altın fiyatını yükseltiyor. O yüzden yarın Amerika'nın tüketici enflasyonu diyelim ki beklentilerin epey üzerinde geldi. Yani kötü bir sürpriz yaptı. Ve bir gün sonra Amerika'nın üretici fiyat enflasyonu da yine beklentilerin üzerinde geldi. Yani gelse dahi F E D tutanaklarından çok şahin ifadeler çıksa dahi son toplantısı aslında güvercindi Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın. Bunlara rağmen ons altın buralarda, yani bu zirve seviyelerinde kalabilir. Hatta bir miktar daha yükselebilir. Çünkü dediğim gibi Çin Merkez Bankası altın almaya devam ediyor. Bugün Mart ayı verisi öğrenildi, ortaya çıktı ve Mart'ta Şubat'a göre bir miktar azaltmakla birlikte altın almaya, yani rezervlerinde altının payını artırmaya Çin Merkez Bankası devam etmiş. Nereye gidebilir? Bank of America'nın bir tahmini var. Yeni bir tahmin. üç bin dolar diyor, on iki ay içinde ons altın yükselecek ve ons gümüşün de bu arada otuz doların üzerine çıkacağını öngörüyor. Peki bugün hangi seviyedeyiz? Ben videoyu çekmeye başladığımda öğleden sonra ons altın dünya piyasalarında iki bin üç yüz elli üç dolardaydı. Kapalı çarşıda iki bin beş yüz otuz yedi liradan satabiliyorduk fiziki gram altını ve iki bin beş yüz altmış üç lira oradaki büroların satış fiyatıydı serbest piyasa. Ve ons gümüş de bu arada yirmi sekiz doları geçti. yirmi sekiz nokta on bir dolara geldi. Yani Bank of America'nın otuz dolar hedefine şu anda ons gümüş son derece yakın. Bu sayede gümüş fonları Türkiye'de, yani dünyadaki gümüş rallisi sayesinde yurt içinde de gümüş fonları son bir ayda borsa, banka, hisse senedi ağırlıklı fonlarla birlikte en çok kazandıran yatırım fonları. Burada son bir aydaki en iyi getiriyi sağlayan yatırım fonlarını görüyorsunuz. Kategori ayrımı yapmadan çıkardım, listeledim bunu fonbul nokta com'dan. Tepede son bir aydaki yüzde otuz üçün üzerindeki getirisiyle İş Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu var. Banka hisselerinde biliyorsunuz bir rally var. Yabancıların tercih ettiği hisse senetleri olduğu düşüncesiyle hem yerliler alıyor hem de bu arada Türkiye'ye şimdi yabancı girişi de var. İki haftadır borsaya ve muhtemelen bu hafta geçen haftada olduğunu göreceğiz veriler açıklandığında. Onlar, onlar da banka alıyorlar. Bu sayede işte yüzde otuz üçün üzerinde burada getiri var. En çok kazandıran yatırım fonu. İkinci sırada T E B Portföy'ün BIST Banka Endeksi yine hisse senedi fonu. Üçüncü sırada keza Ak Portföy'ün Banka Endeksi hisse senedi fonunun olduğunu görüyoruz. Ama bu sıralamada, yani en çok kazandıran yatırım fonları sıralamasında İş Portföy'ün gümüş serbest fonu da var. Son bir ayda yüzde on beşe yakın getirisiyle ve Garanti Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu da var. Ve bu arada Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu da yine bu sonuncusu yüzde on üç nokta kırk dörtlük getiriyle en çok kazandıran fonlar listesine girdiler. Petrol jeopolitik risk nedeniyle nasıl altın yükseldiyse yükseldi. doksan dolara kadar geldi Brent tipi petrolün varil fiyatı dünya piyasalarında ve Vitol Dünyanın en büyük petrol traderlarından biri önümüzdeki yıl boyunca petrol fiyatının dünyada seksen ila yüz dolar arasında seyredeceğini öngörüyor. Yani şu anki seviyelerine yakın kalacak. Hatta bir miktar daha yükselme potansiyeli var. Bunun sebebi Vitol'a göre, evet jeopolitik risk dedim ama Vitol çok güçlü talep nedeniyle önümüzdeki bir yıl boyunca işte petrol fiyatlarının yüksek kalacağını tahmin ediyor. Bu arada yurt içinden bilinmeden geçilmemesi gereken önemli bir siyasi bacağı, çok daha önemli olan bir karar. Ticaret Bakanlığı nihayet İsrail'e ihracat kısıtlaması kararı aldı. dokuz Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren bazı ürünlerin İsrail'e ihracatının kısıtlandığını açıkladı. Bu ürünler arasında demirden yassı çeliğe, mermerden seramiğe kadar elli dört ürün grubu yer alıyor. Ve son olarak borsa. Açılıştan başlayalım. Her gün yaptığımız gibi nasıl başladık, nasıl bitirdik? dokuz bin sekiz yüz yediden başladı bugün Borsa İstanbul. yüzde sıfır nokta elli iki artıydı. En düşük dokuz bin yedi yüz kırk altıyı gördü. En yüksek dokuz bin sekiz yüz kırk dokuzu gördü. Kapanış en yüksek seviye olan dokuz bin sekiz yüz kırk dokuza yakın dokuz bin sekiz yüz on dörtten yüzde sıfır nokta elli dokuz artı. Ve işlem hacmi altmış altı milyar lira ama bugün yarım gündü biliyorsunuz. Bunu iki ile çarpmak lazım. Yani işte yaklaşık bir yüz otuz milyar liraya karşılık gelen bir işlem hacmi yarım gün içinde gördük. Ama dar alanda hareket etti. dokuz bin yedi yüz elli ile dokuz bin sekiz yüz elli arasında. Aslında dediğim gibi kar realizasyonu olacaktı. Ama Bank of America'nın banka ve havacılık hisselerindeki alımları bunu engelledi. Birazdan göreceğiz ne aldığını. Bugün pozitif ayrışan, hacimli pozitif ayrışan sektörler KOBİ sanayi, sigorta, menkul kıymet yatırım ortaklıkları, kimya, petrol, elektrik ve bütün sektörler artıydı bugün. Öne çıkan kağıtlar Yapı Kredi, Tüpraş, Odin, Sasa, Akenerji, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Astor, Alves, Jansa, Tav, Göltaş, Çelebi. Negatif ayrışan hisseler ise Sabancı, Aselsan, BİM Reeder, M I A, bunlar teknoloji şirketleri, Turkcell ve Asuzu. Eğer şimdi önümüzdeki hafta ne olur diye bakarsak, eğer bayramda ekstra olumsuz bir şey çıkmazsa hafta başında on bini deneme ihtimali çok kuvvetli endeksin. Bugün dokuz bin sekiz yüz elliden kapattı. Burası üç yüz beş dolardaki bir önceki dolar bazındaki zirvesi ve şimdi diğer zirvesi, dolar bazındaki zirvesi olan üç yüz on bir dolar var. O da on bine karşılık geliyor. Destek dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin beş yüz, direnç ise on binde. Bugün en fazla alanlar ve satanlara baktığımızda gördüğümüz gibi Bank of America'nın bir milyar beş yüz yetmiş bir milyon liraya yakın yarım günde hem de alımı vardı. Ondan sonra da T E B Yatırım sınırlı bir alım yaptı. Karşısında H S B C Yatırım'ın dört yüz doksan milyon liraya yakın, Q N B Finans'ın da üç yüz doksan sekiz milyon liraya yakın bugün satışı vardı. Bank of America ne aldı? Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Vakıfbank, Vestel, Çelebi aldı. H S B C ise Koç Holding, Türk Hava Yolları, İşçe, Yapı Kredi ve Doğuş Oto sattı.
Para girişi olanlar T H Y, Yapı Kredi, D A P Gayrimenkul, Akbank, Vakıfbank, Emlak G Y O, Jansa, Tüpraş, Turkcell, T A V Havalimanları. E para çıkışı olanlar Koç Holding, Sabancı Holding, Reeder, Mogan, Albes, Kocaer, Borusan Yatırım, Doğuş Oto, Hatsan ve Tarkim. Akşamları yirmi otuzda bayram değilken buradayım. Ve şimdi bayrama giriyoruz. Ben de dinleneceğim ama bayram esnasında daha önceden hazırladığım iki soğuk, yani sıcak gündemle ilgisi olmayan videoyu yayınlayacağım. Hepinize ve tüm Türkiye'ye mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum. Biraz huzur bulalım. Bu bayramda seçim filan gerçekten çok böyle hareketli bir dönemden geçtik yine. Ve bayram sonrasında elbette her akşam yirmi otuzda devam edeceğiz.